Hayırdır Babür ya bu saatte? Ha?
Hayırdır hayır. Şimdi sana bir şey soracağım.
Sor.
Irmak nerede?
Irmak kim ya? Tanımıyorum ben öyle birini.
O zaman günah benden gitti.
Güzel evmiş.
Güzeldir.
Baba biz niye geldik buraya?
Gülümsesene. Gelme çocukları.
Bir şey oğlum. Gezmeye geldiniz. Kızım, ne yapıyorsunuz? Ha?
Çocuklar, mutfakta benim kızım var Galina. Hadi siz gidin onunla oynayın amcam.
Hadi geç oğlum. Geç. Geç kızım. Hadi. Çocukları hemen bırakacaksın Babür. Hemen.
O iş kolay. Sen Irmak'ın yerini söyle. Moskov.
Sarı çıyan her şeyi hak ediyor. İki kızımın da başını belaya soktu. Dua edin öldürmedim.
Sen ne diyorsun be? Ne yapmış Irmak?
Sen kazanların oğlu değil misin ya?
Sen şimdi benim kim olduğumu bırak da soruma cevap ver. Ne yapmış diyorum Irmak.
Gazeteye Şadiye ile ilgili haberleri o vermiş.
Kendi mi söyledi?
Dedektifini öttürdüm.
Hadi şimdi bizi kıza götür.
Önce çocukları bırakacaksın Babür.
Hayır Moskov. Kıza gidiyoruz.
Siz nasıl insanlarsınız ya?
Sana da iyilik yaramıyor kardeşim. Hadi.
Çocuklar.
Oynuyor çocuklar, huzurlarını bozma.
Şurası şurası dur.
Neresi lan?
Orası.
Irmak. Irmak. Irmak iyi misin? Irmak iyi misin? Necati abi hemen hastaneye götürmemiz lazım. Sen polise hemen haber ver. Bunları da hiçbir yere sarma.
Şş, polis yok, polis yok. Narin de bilmeyecek. Aile arasında kalacak bu iş. Hadi yürü.
Abi yürü. Yürü abi. Yardım et Necati abi. Irmak iyi misin?
Deniz Hanım, kardeşinizi bulduk.
Nasıl? Irmak iyi mi? Yaşıyor değil mi?
Yaşıyor, yaşıyor. Fırat'la Necati abi şimdi hastaneye götürdü. Bilmiyorum, şimdi ayrıldılar.
Nasıl? Nerede buldunuz?
Biraz hırpalanmış o kadar. Belgrad ormanlarında bulduk. Hadi siz Fırat'ı arayın. O nerede olduklarını söyler size. Rica ederim. Irmak bizim de kardeşimiz. Eyvallah.
Bulmuşlar. Fırat'ı arayacağım.
Kazanların oğlan bizi kesin ispiyonlar.
Oğlan bende. İnşallah kız konuşmaz.
İnşallah.
Hadi Ali.
Fırat. Fırat kardeşim nerede? Nasıl?
Fena durumda. Dövmüşler.
Nerede? Nasıl buldunuz?
dört bin beş yüz yirmi iki nolu odada.
Fırat, kim yapmış? Sermet nasıl eliyle koymuş gibi buldu hemen. O da bu işin içinde mi yoksa? Fırat, şimdi Irmak üzerinden mi canını yakmaya çalışıyor seni?
Sermet'in işi değil bunlar. Bir iki kişi tartaklayıp yerini öğrenmiş. Sonra bana bildirdi. Zaten yapması için de bir neden yok.
Allah Allah. Sen de bunu biliyorsun bu kadar yani.
Evet biliyorum.
Fırat, senin bana söylemediğin bir şey var.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.